Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim ve aşırı heyecanlıyım dediğim gibi. Ee, çünkü bu benim ilk videom. Çok mutlu ve heyecanlıyım. Oyunumuza geçelim. Oyunumuzda meyveler çıkıyor. Şu şekilde çok tatlı meyvelerimiz var. İşte o meyveleri arkadaşlar e, biz mikserin içinden kaçırmaya çalışacağız dediğim gibi. Günlük ödül veriyor bize, her gün bir ödül veriyor. Bize seksen gram verecek ve yeni gökkuşağı kiti gibi bir şey verecek arkadaşlar. Şimdi biz yeni bir pofuduk açacağız. Yani öyle olması gerekiyor. Ee, bir hemen bakalım. Evet, yüz iki gram hemen dolduralım. iki gramımız kaldı ama bence değer. Açıyorum hazırsanız. Ay çok tatlı. Golf topu çıktı. Aşırı şeker arkadaşlar. Şunun tipine bakar mısınız ya? Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar bir diğer kısma geçeceğiz. Şu şekilde. Ya gördüğünüz gibi burada çok tatlı şeyler var. Bu golf topum ve burada da panda gibi bir şey yazıyor. Tam okuyamadım onu ama yani çok tatlı. Benim baya böyle e, eşyalarım var. Gökkuşağı günü için ne kadar kaldı bilmiyorum açıkçası. Yani klasiklerden blue var. Bu kadar arkadaşlar ama ben e, deminkiyle şey yapmak istiyorum. Makine değil, pasta değil, şehir değil. <laughs> Arkadaşlar neydi? Oyundu. Evet, hemen arkadaşlar golf topumuzla oyunumuza başlayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar şu anda. Evet, oyunumuz başladı. Şimdi e, golf topumuz böyle bir mikserin içinde ve bu engellerden kaçmaya çalışıyoruz biz. Bir yere çarptığımız zaman arkadaşlar e, meyve suyuna dönüşüyoruz ve ölüyoruz. Bu topladığımız paralar da grama dönüşüyor gördüğünüz gibi. Allah arkadaşlar, sadece buz kısmında ölmüyoruz. Lazerlerde falan ölebiliyoruz. Bir de ateşlerde, lavlarda ölüyoruz. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Şans tekerimiz var burada. Umarım şu an kırk gram falan ya da plus çıkar. Plus çıkar. kırk gram çıktı arkadaşlar. Şu an aşırı e, mutluyum. Şu an kırk dört gram falan olması gerek. kırk beş. Evet arkadaşlar, görevimiz tek bir oyunda buzlar engelleri üç kez çarpmayacağız. Ve böylece bir şey kazanacağız herhalde. Belki gram kazanırız arkadaşlar. Hiç bilmiyorum ama yani güzel olacak diye düşünüyorum. Bu arada videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Şimdi bizim buz bulmamız gerek. Buzlar gelmiyor ama. Buz, buzlar. Neredesiniz? Ee, burası buz değil, lazer maalesef. Allah. Arkadaşlar <laughs> bize elli gram daha lazım. Şans tekerini sonra kullansaydık keşke. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Ya buralardan geçmek, oynamak çok mutlu ediyor beni açıkçası. <laughs> Evet, şu buzlardan geçtik bir kere oldu. Ay arkadaşlar, son bir tane buz şeyi kalmıştı herhalde. Bakalım. Ha arkadaşlar hayır, üç kere geçmemiz gerekiyor ve biz bir kere bile geçemedik. Derere. Tek bir oyunda diyor çünkü arkadaşlar. Evet. Devam edelim o zaman. Oradan geçelim. Sonra da belki videomuzu bitiririz ama ben aşırı heyecanlıyım şu an, ilk videom olduğu için arkadaşlar kusuruma bakmayın. Evet. Buralardan ay kaçtık son anda. Son anda kaçtık vallahi iyi oldu. Şu testerelerden kaçış gelseydi bu kadar gelmeyecekti testereler gerçekten arkadaşlar. Ve buzlar hiçbir şekilde gelmiyor. Neden? Bilmiyorum. Evet. Bakın arkadaşlar bu otuz points. Gördüğünüz gibi buralardan geçince herhalde bu gidecek mavi. Arkadaşlar ben onu niye kullandım ya? Bilerek kullanmadım ki, elimdeydi ona. Neyse sorun yok arkadaşlar. Allah öldük. Mor oldu. Arkadaşlar mor olduk şu an. Evet. Bu kez o şeylerden, buzlardan geçeceğim. Geçeceğim arkadaşlar. Düşünün bir de birazdan ölüyoruz. <laughs> Çok komik olurdu. Şu şekilde. Yani bu kez yapabiliriz ya. Öyle düşünüyorum ben. Evet. Arkadaşlar ölmemek için. Ay, ölüyorduk ve öldük. Arkadaşlar şu an o şeylerden, e, buzlardan geçmem gerekiyor. Ama buzlar gelmiyor. Bu görevi tamamladıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun olmasını istemiyorum çünkü videonun. Evet.
Devam ediyoruz. Allah'ım çok heyecanlıyım. Umarım bu bölümde heh, buzlardan bir. Birinci buz. İkinci buz. Iı, ölmememiz gerekiyordu. Görevi tamamlamışız arkadaşlar. yirmi gram verdi bize. Oley oley. Şimdi arkadaşlar biz pofuduk açacağız. Görevimiz tamamlandı. Hemen pofuduğumuzu açıp videoyu sonlandıracağız. Aşırı mutluyum şu an. Pofuduk açtım yine. Arkadaşlar çok tatlı. Bakar mısınız? Çok şeker. Allah'ım. Çok şeker bir pofuduğumuz oldu arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.